Bir grup mu geliyor?
Evet. Dışarı indi bak biri.
Bu indi.
Silah aldım. Geliyorum. Nereye gitti?
Kaçtı ya bizim adam. Silahları ben aldım. Ya kanka ya.
Adam var ya şu.
Neyse bir şey demeyeceğim ya. Bok var aldım bir nevi onları oradaki.
Öldü. Düşürdüm. Nerede?
Abi ölme ölme. Sana geliyor.
Ç- Dışarıdayım ben oğlum.
Ha içeride o zaman tamam.
Ben birini dışarı düşürdüm. İçeri geliyorum.
Bir canı var içeride.
Geliyorum.
Öldürdüm.
Helal. Bizimkini kaldıracağım. Bak arkasını kaldırmış.
Tamam.
Gözüktü.
Nerede biliyor musun? Ha gördüm.
Burada benim kapımın önündeydi.
Bir canı var. Birinin. Soldakinin bir canı var soldakinin.
otuz vurdum diğerine.
Düşürdüm.
Kaçıyor.
Kırdım.
Öldürdüm.
Evet. Hepsi çıkıyor.
Biri iki kişi çıktı ya, hepsi değil. Ve şimdi üçüncü de çıktı. Arkamızda bir grup var.
yetmiş beş, yetmiş beş. yetmiş beş bir canı var.
Ulti açıyorum. Ulti açıyorum.
Bir canı var.
Görmüyorum ki.
Arka sıkıyor. Başka öbür grup sıkıyor.
Tamam, çok ölmeyin. Ben, benim burası safe.
Aşağı kayıyorum. Aşağı indim.
Birini kırdım. <clears throat> Tamam ben safe'im.
Abi aşağı iki, iki grup arasındayız. Tamam. Bir grup var, dikkat et.
Tamam tamam. Size yakınlar mı?
Yok üstümüzde de öbürü de uzakta daha. Dedim ya arka indiler.
Tam daha uzakta onlar. Bana gelmezler herhalde ya.
Yok solum boş şu an ben varım.
Gel buradan gidelim ya.
Aa yakın lan, dur dur dur. Yakın adam.
Ananı sikeyim, biri bana sıkıyor.
Dur yakın. Önümde adam.
Hı.
Kırdım birini.
Tam terstesin ya. Yukarısı bana sıkıyor Görkem.
İki kişi kırdım.
Yok bir şey yapamıyorum şu an.
Kaçıyorum.
Yukarısı sıkıyor.
Tamam.
Ananı sikeyim, çok güzel bomba attı. Eve giriyorum. Yukarısı da sıkıyor. Buna koyayım böyle kapıların. Şuradan karşıya geçelim. Sıkma be orospu çocuğu ya. Ölecek bizimki. <clears throat> Üstümüzdeler ha. Karşıya geçiyorum, karşıya geçiyorum.
Evet bir de solumuzda var. Oğlum ölürüz lan.
Yok yok.
Ben Q atıyorum.
Ağaca geçeceğim.
Geliyorlar.
Nereden? Gördüm.
Solumdan.
Aşağı kaydı. Sağımızda da var.
Kırdım, kırdım.
Sağımızda da var.
Bir canı var birinin.
Gösterdim. otuz vurdum.
Düşürdüm, bir kaldı.
elli vurdum birine. Sağdakilere vuruyorum ben.
Bir kaldı.
Kırdım sağdakini. Sağın bir canı var. Biri bana pushladı. Bir canı var Newcastle'ın. Kalkan açtı. Ananı sikeyim ya. Beni ultiledi Görkem. Bana pushlayabilirler.
Yok yok pushlayamazlar. Bayağı vurdum adama.
Newcastle'ın bir canı vardı.
Evet evet Newcastle'da vurdum.
Pushladı biri. Yok, pushlamadı şu an.
Kayada kal, kayada kal. Bakıyorum sana.
Gösterdim.
Dur şu adamları lootlayayım bekle.
Arkadakileri öldürdünüz mü?
Evet evet hepsini öldürdüm.
Tamam. Helal.
Gelebiliyor mu buraya?
Şu an safe'im. Gelmiyorum bilerek.
Tamam tamam. Biz loot yap. Bizim adam ölüyor. Loot yaparken. Burada loot var, istersen gel.
Loot yap da gel. Bunları öldürmemiz lazım ama.
Phoenix basıyorum. Phoenix basıp geliyorum.
Tamam, geliyorum.
Dur dur. Kalabilirsin kalabilirsin. Yakın yok sana.
Tamam. Biraz mermi lazım sadece.
Loot var ama.
Çatıda. yetmiş vurdum.
Charge'lıyorum silahı.
Bombalıyorlar beni.
Ee, çatıya yüz otuz vurdum abi. seksen sekiz vurdum.
Beni gördüler.
Tutabilirsin. Düşürdüm.
Helal.
Biri de low H P.
Kaldırıyor. Newcastle kaldırıyor. Newcastle kaldırıyor.
Newcastle'ın da canı az lan.
Kaldırıyor ki.
Neredeler?
İçeride burada. Canım az.
Gördüm.
Zırh basıyorum.
Bizim adam niye hiçbir şey yapmıyor ya?
Bilmiyorum. Medkit de basacağım. Ona göre.
Ah be, bir canı vardı ya.
Öyle bir yerde kaldırdı ki duvar var, sıkamadım. Betim kalmadı.
Al atıyorum.
Sağdan gidelim mi?
İki tane attım. Bir, bir canı var, bir canı var Newcastle'ın.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Pushluyorum pushluyorum. Ulti açtım. Çıkabilir miyim artık çatıya?
Evin içi yok. Bu evin içindeler.
Kaçıyor biri.
Ya yok ha. Aha. Kırdım şöyle.
Ulan hiç vuramadım ya. Gittiler mi? Oğlum ne çabuk gittiler.
Öbürleri uzadı bir de. Power atayım ben de.
Bende de tower var, gel. Attım attım.
İstersen
Var. Abi arkam var.
abi.
Kaçtım. Ya bunlar nereden çıktı ya?
O arkada kırdım da bana da sıkıyorlar.
Bakayım, sen çok aradasın aynen.
Ben de kaçtım. Kaçtım.
Bunlar nereden çıktı amına koyayım? Tower var mı? Tower atsana.
Galiba aynı adam. Var.
Tower atsana.
Atacağım. Atıyorum. Attım.
Çok açığa attın lan.
Evin içine bir... Oğlum birileri mi indi ya acaba?
Ses duyuyorum solumda. Adamlar koşuyor bak.
Evet. Q'la ileri atlıyorum.
Yapmasaydın keşke. Bana sıkacaklar. Zırh basıyorum.
Bana sıkıyor.
Öleceğim ya. Basamadım zırh.
Ölmezsin ölmezsin. Ben safe'im şu an burada. Bakayım pushlayalım mı? Yakın var evet.
Zırh basıyorum, sonra savaşırız.
Kırdım sayılır birini. Şeyi.
Mermim bitiyor benim bu arada. Light'ım yok hiç.
Dur şarjım silah bekle.
Tamam.
Mermi yok heavy'yle şey oynuyorum.
La, e, sağ geldi, sağ geldi.
Ulti attı.
Oo, direkt headshot yedim. Kaç kaç. Ya amına koyayım ya.
Ha, kaldırmalık yer var mı?
Beş cesete bak, yok.
Aha dur bakayım. Var vallahi var.
Allah'ım şansa bak amına koyayım. O açığa atmadan kapıyı ha öyle at.
Nereye atayım? Abi geldi adam.
Nerede?
elli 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 düşürdüm. Binak var. Onu öldürebiliyorsan öldür, lootladım.
Mor shield'ı var. Gidiyor.
kırk beş.
Oha ya, direkt öldüm amına koyayım. Sana da vurdum öyle.
Evet.
Öleceğim yine ki.
Eve gelsenize. elli.
Gelmeye çalışıyorum.
kırk beş. Bir canı var. Abi başka adam yanında. E, doksan beş elli. Bir canı var Allah aşkına.
Ne koyayım? Nereden çıktı ya? Ben görmüyorum şu an Gökhan.
Oğlum önümüzde.
Düşürdüm.
Ama
Görmüyordum oğlum. Kaldırıyor arkadaşını, kaldırıyor. Var mı loot?
var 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 var.
Kaldırdı arkadaşını.
Tamam al loot al loot al.
Duramıyorum yerimde, kayıyor yer.
Burada büyük çatışma var lan.
Biri sans var evet.
Abi abi şurada şurada.
Nerede nerede?
Arada.
Dur dur, kenara gidelim. Aynen oraya gidelim. Bekle beni de.
Bak çıkıyorlar, duvara çıkıyorlar. Bir canı var, şurada.
Helal. Sola gidiyorum.
Pushluyorum ben direkt.
Arkamız sıkıyor. Arkamız sıkıyor. Yukarı kaçtı.
Öldürdüm öldürdüm.
Helal. Arkamız vardı. Geldiğimiz yer.
Tamam loot var. Loot var.
yüz yirmi.
Aa, bir dakika.
Çok vuruyorlar amına koyayım. Mermi ver. Ha.
Abi met bomba falan varsa bir grenade dikkat.
Bomba atıyorlar.
Yakın yakın abi. Ha nereye şeymiş tamam.
Amına koyayım, ödüm koptu.
Benim de çok aynı. Ama bu sefer abi yakın.
Bizimki savaşıyor.
Ben koyayım. Düşürdüm abi. Abi elli elli elli.
Düşürdüm.
Aa.
Nasıl kazandık lan? <laughs> Damage'e bak, amına koydum.
Oo bir evden bu kadar az mı silah çıktı lan? Sola kayıyorum.
Bir kutuları almış ya. Orospu çocuğu. Sol o adam var, adam var Görkem. Kutulara geliyor.
Gördüm oğlum, o kadar yakın değil mi?
Yakında lan bayağı.
Hay amına koyayım.
Amına koyayım, yukarıdan yine vurdular. Kırdım, iki tane kırdım.
Göremiyorum ki, sumo attı, sumo görüyor musun?
Evet ya amına koyayım. Geldiler Görkem.
Düşürdüm birini. Görebiliyor musun?
Bir önümde direkt.
Kırdım onu da.
Bizimki bir şey yapacak inşallah.
Uzaktan sıkıyor bir de biri.
Sen kaç, sen kaç biraz geriye. Birini düşürdün zaten.
Tamam iyiyim ben burada.
Diğeri de kırıktı. O da kırık. Üç kişi kırık. Ya orospu evladı ya.
Mermim bitecek. Bak seni alayım da. Öldür onu lütfen artık.
Öldüremiyor.
Silahın ne var?
Öldürdü. Hemlock'ta havak var.
Tamam buldum. Amına koyayım benim nokta niye mermin yok?
Bizim adam adam atladılar Görkem. Öldü, öler be. Benim hiç baterim yokmuş lan. Yakınımda adam var. Gösterdim.
Geliyorum, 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 ölmeyeyim.
Geliyorlar, bana geliyorlar.
Ölmeyeyim, tamam geliyorum.
Kaçıyorum geri. Görkem geldiler.
Geldim, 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 gördüm adamları.
Kırdım birini.
yirmi beş. Düşürdüm birini.
Biri bende. Burada burada.
Birini daha düşürdüm.
İki bende, iki. Bir, bir, biri bende şurada. Nereye gitti bilmiyorum. E karşı evde, karşı evde. Geliyorum eve. Eve geliyorum.
Bizim adam kaldırsın.
Amına koyayım. Bizim adam yok gitmiş ki amına koyayım direkt.
Hayır.
Şu Iveki alayım diyeceğim, neyse şey var. Heavy var mıydı ya?
Nerede oğlum diğer bu?
Adam ölüyor.
Bekle bir fulleneyim ya, dursana.
Evin içindeler. Biri altta.
Tamam ölme.
Bir canı var Loba'nın.
Şimdi canı kafasını çıkar, emin misin?
Ya bir canı var. Vallahi bir canı var.
Evin içindeler.
Çatıda çatıda çatıda. yirmi. Yakına gidiyorum. Evde mi hala?
Birini düşürdüm. Evet evet evet. Helal.
Bir canı var, düştü.
biri ikiye bir, ikiye bir.
Arkalıyorum.
Helal.
Helal.
Kayayla çatışıyor. Sağ solu da var lan sanki bizim adamın.
Bizim adamın yakınında var galiba.
Ölecek. Evet evet.
Puşluk geldiler. Ulti açtım.
Evet altındalar, altındalar. Abi kaç kaç geri kaç, sakın çatışma.
Tamam, geri kaçıyorum.
Hiç geri kaç, direkt geri kaç.
Kaçtım.
Gel bana doğru gel.
Ya yukarıdan geldiler Görkem.
Nereden geldiler? Oğlum bana doğru gelemiyor mu?
Aradan.
Bana doğru.
Ben gelirim oğlum, adamlar pushluyor. Benlik şu an bir şey yok yani. Bize gelmiyorlar.
Hayır şey, başka grup daha var dışarıda, o yüzden diyorum. Neyse ben geliyorum sizi. Aa gördüm adamlar dışarıda.
Aynen. Birini kırdım sayılır. Aa uçuyor. Koşuyor dışarıda.
Vuramadım uçanı.
on beş. on beş. Yanımda adamlar var benim. Bak bak.
Kırdım uçanı.
Yakındalar.
Abi şey diyeceğim, benim beni görüyor musun? Bunun arkasında da adam var.
Evet. Amına koyacağım ya.
Orası safe değil bak.
Burası iyi. Se- Evin içi mesela iyi.
Hayır alanın değil anlamında.
Ha, havanın içinde değiliz, tamam okey. Bize bunlar çok boş damage yiyor. Bak bak.
Abi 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 lan vurayım adamı. Kırdım bir şey. Kırdım.
Düşürdüm.
Onu öldürebiliyor musun?
otuz vurdum birine.
Betteyim, betteyim. Onu öldürsene.
Çalışıyorum. Bir canı var, bir canı var.
Hadi lan.
Tamam, öldü galiba.
Diyorum ya.
Birini düşürdü bizimki. Ölmedi.
Pushluyorum abi bu gruba.
Tamam tamam, ben de pushluyorum.
Bir tane var, şunu öldürün.
Zırh basıyorum.
Tamam bak.
Q atacağım.
Yakın var.
Bastım.
Aa, göremiyorum, hiçbir şey göremiyorum. Bizim adamın attığı smoke'lardan hiçbir şey göremiyorum.
Tamam tamam.
Betteyim, betteyim ya.
Safe geliyor.
Adamlar yakın yakın.
Evet evet biliyorum.
Baya yakın. Duvarın arkasında.
Duvarda geldiler. elli. Düşürdüm.
Düşürdüm.
Bir canı var. Yarı zırhı yok, zırhı yok.
Düşürdüm.
Kırdım.
Düşür, öldürdüm.
Koşmam lazım.
Bak oradan sıkıyor. Adamlar sıkıyor yalnız.
Nereden?
Gittiğimiz yerden. Aa çatı abi, çatı çatı. Görebiliyor musun? Sıkabiliyor musun?
Ya hayır, şu an göremiyorum.
Hadi çabuk.
Şu an görüyorum. elli.
Bir canı var birinin.
kırk kırk.
Düştü, başka biri düşürdü adamı. Başka biri düşürdü.
Evet, zırh basıyorum.
Hiç şu an arkasına, arkasına kalacağız yoksa.
Burası iyi. Evin içinde bak adamlar. Şu eve bakayım. Abi bir aşağıda bak bak.
Abi yakın var lan. Evet evet. Bro don't don't push bro.
Kanka, kanka.
Oğlum öldüreceksin de onu öldürürüz. Abi gitme gitme. elli beş abi o.
Adam geldi ki.
elli beş.
Düşürdüm. Kırdım. Öldürdüm.
Helal. Ben öbür adamları piklettirmiyorum.
Tamam.
Adamlar aldım hepsine var yarraydım.
Hmm, ananı sikeyim.
Kanka bir şey yap artık, izleme la. Aha ha çok iyi dallan bizim adam.
Yani. Ulan yetmiş yetmiş vurdum ya.
Evet, şimdi lan bir canları kalmıştı.
Adamları smoklaması gerekiyordu.